Altıeylül Belediyesi olarak bu anlamlı akşamda Kuvayi Milliye Şehri Balıkesir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yıl dönümünde sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bugün Altıeylül Belediyesi ve Altıeylül ilçesi olarak çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Divan edebiyatımızın üstadlarından değerli büyüğümüz, her zaman gönülden konuşan, insan hayatına dokunan sözleriyle bildiğimiz, anlatımı ve sohbetiyle gönüllerimize dokunan Hayati İnanç Hocam birazdan bizlerle birlikte olacak. Ve şimdi de 74 katılımcının arasından eğitim, tarım ve kırsal kalkınma alanında Altıeylül Gençlik Tarım Kampı projesiyle birinciliği elde eden şampiyon olan Özge Çağlayan Yanar'ı sahneye davet ediyorum. Evet, bu yarışmanın birincisi Özge Hanım'a kuvvetli bir alkış rica ediyorum sizlerden.
Tabii bugün 6 Eylül, Milli Mücadele'nin, Kuvayi Milliye şehrinin 99. yıl dönümü kurtuluşumuzun. Hani Akif'e diyorlar ya, işte İstiklal şiiri, İstiklal Marşı bir daha yazabilir misin diye. Akif de Mevlam bir daha bu memlekete İstiklal Marşı yazdırtmasın diyor ya. İşte biz de onun gibi Mevlam bir daha bizlere kurtuluş mücadelesi yaptırtmasın diyoruz. Ama tabii uyanık olmamız, bu konuda dikkatli olmamız, hassas olmamız gerekiyor ki su uyur düşman uyumaz demiş büyüklerimiz. 15 Temmuz'da da en son bunu hep birlikte yaşamış olduk. Ama hamdolsun biz Sultan Alparslan'ın bu topraklara kefenini giyerek ordusunun önünde yürürken yaptığı mücadeleyi bugün de 15 Temmuz'da bu milletin önderliğinde, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu milletin yaptığına şahit olduk. İnşallah bizler uyanık olduğumuz müddetçe bu milleti kimse parçalayamayacak, bu toprakları kimse bölemeyecek, bayrağımızı indiremeyecek, ezanımızı dindiremeyecek. İnşallah 99 yıllar değil, nice yüz yıllar, nice bin yıllar daha bu topraklarda özgürlük içinde mazlumlara umut olmaya devam edecek, ümmeti Muhammed'e umut olmaya devam edeceğiz.
Başka yerlerde pek fazla göremediğim bir kalabalık, bir heyecan gördüm.
Bunu doğrusu takdirle, hayranlıkla karşılıyorum. Allah nazardan saklasın. İşte medeniyetimiz, işte edebiyatımız, söz kültürümüz bize daima iyi insan nasıl olunur, güzel insan, aranan insan nasıl olunur anlatıyor yüzlerce yıldır. Cümlenin maksudu bir ama rivayet muhtelif. Herkes kendi üslubuyla, kabiliyetiyle, dehasıyla anlatıyor. Gazi Üniversitesi'nde bir konferansta talebe dikkatli. Almış eline kağıdı kalemi, ben konuşurken notlar almış. Böyle bir şey isteyen yok ama çocuk işte demek ki kabiliyet fazla geliyor. Bir saat boyunca not tutmuş. Pek benim konferanslarımın sonunda soru soran da olmaz ama ben usulen bir sordum, bir şey sormak isteyen var mı filan diye. Hepsi talebe çünkü, üniversite talebesi, gençtir, meraklıdır, belki bir şey sormak ister, önünü açmazsan cesaret edemez diye böyle bir yol açtım. Çocuk parmak kaldırdı ve heyecanı belli, yüzüne yansımış. Hocam siz konuşurken dedi, not aldım. Bir şey dikkatimi çekti dedi. Tamamı 16. yüzyılda olmak üzere 13 ayrı şairden bahsettiniz. Say bakayım dedim, saydı. Behlül, o ev satılık mı? Evet dedi abla. Kaç para? Bir kuruş. Al dedi şu bir kuruşu. O da koydu cebine bir kuruşu. Kibrit vermezler adama bir kuruşa. Hayırlı olsun abla, ev senin dedi. Güle güle kullan. Ve yerdeki resmi sildi. Çünkü projeden satış tamam. Harun, bizim hanım da atlattı dedi. O da kaydı bak, parayla resim alıyor falan dedi. Ama o gece Harun Reşid'e bir ikaz rüyasında. Gezdiriyorlar. Öyle güzel yerlerde dolaşıyor ki başı dönmüş. Harun'un bir ev görmüş. Aman Allah'ım, aklı başından çıkmış. İnciden mamul bir köşk. Bu ne demiş ya Allah, cennet köşkü demişler. E kimin bu demiş, senin hanımın. Behlül'den aldı.